Ve bunun yanında da 60 yıldan bu tarafa da elhamdülillah manevi evlatları yetiştirebilmesi en güzel mutluluğu budur muhterem kardeşlerim. Biz de inşallah yarın Hacı babamızın yanına vardığımız zaman onun yanında mahcup olmamamız için en güzel şekilde şu dervişlik hırkasını zarar getirtmeden izini basa basa yürümemiz gerekiyor ki muhterem kardeşlerim, yarın huzurlarına vardığımız zaman yüzümüz mahcup olmasın. İşte gönül kırmadan, kalp kırmadan, gönül incitmeden en güzel şekilde hak yolunda yürüyebilmek, yolumuzun gayesi insanı insan etmek, insanı kamil etmek. Bildiğimizin alimi olup bilmediklerimizi öğrenmek için bu dervişlik vardır. Elhamdülillah çok fazla zamanınızı almayacağım. Çünkü vaktimiz dar. Saat 3'te Erol kardeşimiz var. Allah razı olsun kendilerinden. Kendilerine çok güzel emanetler var. Bunların bir kısmını inşallah gönüller razı oldu, buraya getirebildik. Ve bu kutsal emanetler hakkında da Ankara'ya yol düşen kardeşlerimiz mukaddes emanetler Erol Güzel'in Ankara dediği zaman bu arada sosyal medyada görünüyor tabii, biz onu tam beceremiyoruz. İnşallah burada bulunan kutsal emanetler hakkında da Yasin kardeşimiz Ankara'dan geldiler, Allah razı olsun. Onlar hakkında inşallah kısa bir bilgi verirlerse inşallah kutsal emanetler hakkında kalkabilirsin, yani sorun değil. İnşallah. Biraz bilgi versin inşallah.
Hepiniz hoş geldiniz. Şunu unutmayın ki sizler Allah'ın sevgili kullarısınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetindensiniz ve Peygamberimizin en sevgili ümmetlerinden olduğunuz için bu emanetleri görmek sizlere nasip oldu. Bunu unutmayın ki burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ve Kabe'nin bütün örtüleri var. Ve bunlara dokunabiliyorsunuz, koklayabiliyorsunuz. Kabe'ye, Medine'ye gidenler bilir. Bu örtüleri çoğuna dokunamazsınız, koklayamazsınız. Hatta yaklaşamazsınız bile bazılarına. Ama burada hepsine dokunabilirsiniz, hepsini görebilirsiniz. Gerçekten şunu unutmayın ki burayı Allah-u Teala sizleri sevdiği için, Allah'ın sevgili kulu olduğunuz için, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgili ümmetinden olduğunuz için bunlar nasip oldu sizlere. Bunu iyi bilin. Sizden ricam bugün evinize gittiğinizde iki rekat şükür namazı kılın. Allah-u Teala'ya bol hamd edin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bol bol salavat getirin. Burada Kabe örtüleri var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabri toprağı var. Biliyorsunuz ki Kabe'de bile büyük şeytanlar Var ama şeytanın tek ulaşamadığı bir yer var. O da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabridir. Aynı zamanda Tur-i Sina'nın taşı var. Diğer tarafta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrinin örtüsü var. Bunları rahatlıkla ziyaret edebilirsiniz. Örtüsüne kokusunu alabilirsiniz. İçinize çekebilirsiniz. Şunu unutmayın ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu anda bizim aramızda. Bunu çok iyi bilin ve bunun bilincinde davranın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalı şerifinin 3 tane özelliği var. Bildiğiniz gibi kesinlikle yanmaz, gölgesi olmaz ve en büyük özelliklerinden bir tanesi de bir telin üzerine 3 tel veya 4 tel olduğu dahil görülüyor. Bu da en çok salavat, ne kadar çok salavat gelirse bu sakal şerifler, saç şerifler böyle daha çok büyümeye nasip oluyor. Bizlerin görevi, biz bunları sadece burada sevdiğiyle buluşturmak görevimiz. Dediğimiz gibi burada bu emanetleri Erol abi sayesinde buraya geldi. Bizler sadece bir onları taşıma ve onların emrini yerine getirmekle mükellefiz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Şeyhimin değerini iyi bilin. Bunu unutmayın. Benim de bir şeyim vardı. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Değerini bilin. Değerini çok iyi bilin. Allah şimdiden hayrınızı kabul etsin.
El Fatiha. İnşallah vaktimiz var, izdiham yapmadan inşallah.